Ahmet Battal, Yeni Asya Gazetesi 21 Mayıs 2025, Cemaatler ve İtibar Suikastçileri, Jakoben laiklik uygulamalarını yürütenler, 1926'dan itibaren cemaatleri ve tarikatları daima illegal, kanun dışı gösterdi. Eski TCK 163 bu işe alet edildi. Ama dini cemaatler bu dindar milletin gözünden hiçbir zaman düşmedi. Dileyen yakınlaştı, beğenmeyen uzak durdu. Ama bu yapılar daima meşru kaldı, vicdani hukukun içinde görüldü. TCK 163 1991'de neredeyse konsensüsle yürürlükten kaldırıldıktan sonra cemaatlerin meşruiyeti legaliteyle de desteklendi. Bunun üzerine o eski günlere dönmenin ve cemaatleri kanunla yasaklayıp cezalandırmaya çalışmanın neredeyse imkansız olduğunu gören zındıka komiteleri plan değiştirdi. Yeni plan, itibar suikastları ile cemaatleri gözden düşürmekti. Zira biliyorlardı ki gözden düşen gönülden de düşer. Bunun için en iyi vasıtalardan biri iktidar kavgalarıydı. 2001 ve sonrasında kol kola sokulup aynı yollarda beraber yürütülen siyasal İslamcılarla bürokratik İslamcılar önce ETÖ kısaltmasını birlikte kullandı ama gün geldi o kısaltmaya harf eklendi ve bir zamanların devlet nezdinde en makbul cemaati bir terör örgütü olarak karşımıza çıkarıldı. Aklı başında herkes sonraki eklenecek harfi merak eder oldu. Herkes biliyordu ve şimdi de biliyor ki biat etseydi ya da biatını mutlak sürdürseydi, sarı öküz ölmeyecek ve ortaklık bozulmayacaktı. O hoca en makbul sivil hoca olarak kalmaya devam edecekti. Kabahatin büyüğü kimde gibi sorular sadece alıcı olana ders verir. Dindarların iktidarına biat etmeyi reddeden dindara kulp takıp itibarını söndürmek için bahane arayan bulur. Bu yüzden zaten bilinen, devleti ele geçirme ve kılcallara sızma arzusu, gün geldi o ilk operasyonda araç olarak kullanıldı. Şimdi başka bir operasyonun işaret fişekleri parlıyor. Sütre gerisindeki ateşleyicilerin kimler olduğunu ve iktidarın ve yargının nasıl alet edildiğini dikkatli bakanlar görüyorlar. Süleymanlılar ya da Süleymancılar olarak bilinen cemaatin cemaat olduğu açık. Bunlara paralel devlet de yapışmaz, darbeci bir cuntanın içinde de olamazlar, zira devlette yoklar ve bunu herkes biliyor. Ama dindar fakat muhakemesiz, insanlar nezdinde imajlarını bozmak için malzeme bol ve hazır. Muhaliflerin cuma namazı kıldığı mescitleri için, Diyanet de alet edilip fetvası alınarak, zaten mescidi dırar açtılar, hain bunlar de denir. Hileli para topladılar ya da vergi dışı kaynak kullanıp holdingleştiler de. Biz bile hatırlarız. Çocukluğumuzda toplayıcılar, fındık harmanı vakti köylere toplamaya çıktıklarında, boş çevirmeyelim diyerek veren verirdi. Ama ikrah edip vermek istemeyenler onları uzaktan görünce, vermek zorunda kalmayayım diye pencerelerinin darabalarını bile kapatırdı. Hem de harmanda serili fındık varken, hem Ekrem İmamoğlu'nun onların yurtlarında kalmış olduğu gibi hususlar da iyi malzemeler.
Yeter ki birileri muhalefeti şeytanlaştırıp düşmanlaştırmaya devam etsin. Hem hatırlayalım ki Özgür Özel de kızını o cemaatin okullarında okutmuştu. Yani iş kurt kuzu misalindeki gibi ve imaj bozmak için malzeme hazır. Yeter ki düğmeye basılsın. Bu gibi tezviratları duyan muhakemesizler de kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Öncekilerde de bakmadı netekim. Üstelik onların bir tür düşman saydıkları imam hatiplerden yetişenler de şimdi iktidar ya da kendilerini iktidar sanıyorlar ve dolayısıyla hücum için kurşun askerler de hazır. Bu cemaatin üst kadrosunun mensuplarının reylerini cebine doldurup, kapı kapı gezerek oy ticareti de yapıp yapmadığı ve karşılığında yerel yönetimlerden ya da genel yönetimden ne istendiği ve ne alındığı gibi hususlar elbette tartışılabilir. Ama bu sefer tutmaz, bunlara tutmaz, bu konular topyekün ifna ve kriminalize etmek için kullanılamaz diyenlerin haklı olup olmadığını da zaman gösterecek. 15 Temmuz öncesinde ve sonrasında yaşanan zulümleri ve imaj ve itibar kayıplarını mesela Kasım 2012'de Yeni Asya dışında kimler öngörebildi? Adımız Doğrucu Davut. Unutmayalım ki İstanbul ve Ankara'daki iktidarını oy hesabı ile kaybeden ve Türkiye'deki iktidarını da %2'lik kıl payı ile elinden kaçırma riskini yaşamış olan bir iktidar var ve hukuka uymak gibi bir derdi yok. Üstelik gidip yeniden gelmek gibi bir imkanının olmadığını da çok iyi biliyor. Pişirilmiş ve yenmeye hazır hale gelmiş yumurtayı yumurtayla kırarlar. Yumurta tek kalınca da taşa vururlar. Bazen de o son yumurta, yumurtaların arasında duran yumurta görünümlü taşla kırılır. Cemaatlerin kendisine çeki düzen vermesi gerektiği doğru ve başka mesele. Devletin derinlerinde planlanan operasyonlarla cemaat kavramının kendisinin zihinlerde yerle bir edilmekte olduğunu görüp göstermek ise daha başka mesele. Biz cemaatler için sivillikten ve devlet için de muhalefeti meşru gören demokrasiden yanayız. Bu tür operasyonların adaleti için ise yargı bağımsız olmalıydı diyenlerdeniz.